Herkese merhaba. Bugün bu videomuzda bir garip adamın bu videosunda ta Lidyalılardan beri hayatımızın içinde olan, küremizi yönlendiren, ekonomimizi yönlendiren, hayatımızın bütün kılcal damarlarını yönlendiren parayı konuşacağız. Aslında bu videoda para nasıl icat edildi ya da para nasıl ortaya çıktı, nasıl değişim oldu bunları söylemeyeceğim. Sadece paranın yirmi birinci yüzyıl teknolojileriyle nasıl dönüştüğünü ve yeni bir boyuta nasıl geçtiği konusunu bugün bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Anlatmak istediğim konu sizlere arkadaşlar blockchain teknolojisi. Blockchain nedir? Ne işe yarar? İnsanlığa faydaları nelerdir? Zararları var mıdır? Güvenilir midir? Kim tarafından icat edilmiştir? Ve geleceği nereye doğru gitmektedir bu blockchain teknolojisinin? Bunları hep beraber şöyle bir konuşalım istedim. Şimdi blockchain dedim demeden hemen önce hayatımızda şu son zamanlarda e, hepimizin de bildiği gibi gazetelerden, sosyal medyadan, vurgunlardan, soygunlardan hatırladığımız, bildiğimiz kadarıyla bir Bitcoin meselesi var. Bitcoin, altcoin'ler, Ethereum'lar vesaire e, bunlar havada uçuşuyor. Batanlar var, çıkanlar var, vurgun yapanlar var, yurt dışına kaçanlar var. Bir sürü mesele var. Bunlar hakkında artık bakkal Ahmet amcadan e, ünlü iş adamına kadar herkes Bitcoin'le yatıp Bitcoin'le kalkıyoruz. Ama gazetede çıkan ya da bazı kişiler aracılığıyla, bazı vurgunlar aracılığıyla bu işin artık biraz suyunun çıktığını düşünüyorum. Çünkü evet, Bitcoin icat oldu ee, ama bunlar için değil, yani dolandırıcılık için değil, insanlığa hizmet için sunuldu. Ama tabii ki bazı ülkelerde bu bir dolandırıcılık aracı olarak ya da vurkaç taktiği yaparak ya da kısa yoldan zengin olma yöntemine dönüştü diyebiliriz. Aslında bir evrim geçirdi diyebiliriz. Bu Bitcoin veya altcoin teknolojisini yaratan blockchain teknolojisi için. Şimdi arkadaşlar konumuza gelecek olursak blockchain nedir? Blockchain kısa e, anlatımıyla aslında o bütün gördüğümüz o kriptografinin, yani kripto paraların içinde bulunduğu ve bloklar şeklindeki sistemdir. Yani blockchain teknolojisini ortaya atan kişi ya da ortaya çıkartan, icat eden kişi ya da grup Paranın tanımını tekrar yapmıştır. Yani parayı dijitalleştirmeye çalışmıştır. Herhangi bir denetlenemez unsurun burada bulunmasını sağlamış ve dijital bir ortama parayı aktarmayı düşünmüş ve bunu da başarmıştır diyebiliriz. Peki blockchain'in diğer bir tanımını yapacak olursak ortaya şu çıkıyor. Herhangi bir merkez ya da otoriteye ihtiyaç duymadan, bakın burası çok önemli çünkü şu anda kullandığımız paraların hepsinin bir merkezi var. Bir merkez bankası var, bankalar var, bankalar bir, bir merkezde toplanıyor bunlar ve denetlenebiliyor. Blockchain ise bir merkeze ihtiyaç duymuyor ya da bir otoriteye ihtiyaç duymuyor. Bunlara duymadan verilerin dağıtık ağ üzerinde saklandığı bir sistemdir. Bakın tekrar diyorum, herhangi bir otorite yok. Herhangi bir denetleme unsuru yok ve buna da ihtiyaç duymuyor. Ve bir dağıtık defter teknolojisi dediğimiz bir sistemde bu zincir duruyor. Ve bloklar şeklinde duruyor. Buna biz dağıtık sistem, dağıtık ağ sistemi diyoruz. Blockchain genel olarak, özet olarak bu. Anlamamız gereken nokta merkeziyet yok, denetleme yok, tamamen özgür bir platform ve bloklar halinde, şifreli bloklar şeklinde oluşturulmuş bir sistem. Eski verilerde düzenleme olanağı sunmuyor bize. Dolayısıyla geleneksel veri tabanları gibi çalışmıyor blockchain. İşlemlerin ardı sıra listelendiği dijital bir kayıt defteri şeklinde tutuyor. Yani bloklar var. Bu işlemlerin her biri birbirine bağlı ama aynı zamanda birbirinden de bağımsız. Yani bir blok şeklinde aşağıya doğru inen bir dijital sistemden bahsediyoruz ve hepsinin ayrı ayrı şifreleri var. Yani bunlara çok yorum yapan oldu. Neredeyse bankadan bile güvenli. Çünkü merkezi yok. Bir şifreyle girilebiliyor. Şifrenin birinde bozukluk çıkarsa öbüründe bozukluk çıkmıyor. Hani domino etkisi de yaratmıyor. Şifrelere ayrı ayrı hack edilmesi gerekiyor ki bunun yüzde ellisine kadar hack edilmesi lazım. Ve bunu düşünen insanlar bankadan bile güvenli bir teknoloji olduğunu iddia etmişlerdir. Blockchain dediğimiz teknolojinin. Veriler, burada bulunan veriler giriş tarihine göre art arda sıralanıyorlar. Her blok kendinden önceki bloğun şifrelenmiş kodunu içinde barındırıyor ve bu da güvenlik sağlıyor. Bir tane kod var. Kendinden önceki kodun da şifrelerini taşıyor ve o kod, o blok kendinden sonraki bloğun da kendi içindeki şifresini taşıdığı için bu çok çok sağlam bir güvenlik unsuru olarak bizlere dönüyor ve bir e, kripto paranın orada saklanmasını ya da para transferleri yoluyla başka bir yere aktarılmasını çok çok basit hale getiriyor. Böylece merkeziyetsiz bir para birimi ortaya çıkıyor. Merkeziyetsiz para birimi demek daha özgür bir para birimi demek. Bu özgürleşmiş para biriminin daha çok, çok ve daha çabuk kullanılması demek. Çünkü günümüze baktığımızda bankalar, bankaların arası transferler, aracı kuruluşlar çok devreye giriyor. Tabii ki bunlar, bunları söyleyen insanların görüşleri diyebiliriz. Her blok kendinden öncekine şifreli biçimde bağlı olduğundan herhangi birinde değişiklik yapılması, bakın burası dikkat, sonraki tüm bloklarda değişiklik meydana getiriyor. Aynı sistemde değişiklik meydana getiriyorlar. Bu sayede verilerin asla değiştirilmediğinden emin olunuyor. Yani veriler değiştirildiyse bu çok çabuk bir şekilde ortaya çıkıyor. Çünkü insanlar buraya belki varlıklarını koyacak, transferlerini yapacak ama bu sayede artık hiçbir verinin çalınması mümkün olmuyor diyebiliriz. Bu da blockchain teknolojisinin avantajlarından biri olarak gözüküyor. Peki blockchain teknolojisinde size bahsetmek istediğim bir nokta var. Tabii bir blockchain teknolojisi dediğimizde aklımıza en bilinen kripto para birimi olan Bitcoin geliyor. Bitcoin'in de az sonra tanımını yapacağım, nereden çıktığını anlatacağım. Ee, ama Bitcoin'in yanında bir de dağıtık ağ defteri ya da dağıtık ağ sistemi var. Bu dağıtık ağ sistemi, en kolay tabirle anlatıyorum size. Bu dağıtık ağ sistemi de yine blockchain sistem bloklarının içinde. Nedir bu dağıtık defter? Aynı veri kaydı. Yani ortada bir veri var. İçinde bir kripto para var ya da bir değer var. Bu veri kaydının birbirleriyle iletişim halindeki farklı bilgisayarlar üzerinde saklanmasına biz dağıtık ağ diyoruz. Bakın bir veri var ama farklı bilgisayarlar da var ve bu bilgisayarlar, ya birbirleriyle iletişim halindeki bilgisayarlar, farklı bilgisayarlar üzerinde hepsinde saklanan tek bir veriden bahsediyoruz. Böylece kopyala, yani bir kopya sistemi var. Yine blok zincirinin bozulmasını engelleyen bir sistem var. Bir veri kaydı var. Bu veri kaydı birçok şifreli bilgisayarın içinde ama o şifreli bilgisayar da bize yine aynı şeyleri söylüyor. Yani bu blockchain teknolojisinin bozulamayacağını, herhangi bir şifresinin kırılamayacağını ve transferlerin çok kolay bir şekilde yapılabilmesinden bahsediyor. Buna biz dağıtık ağ ya da dağıtık sistem diyoruz.
Dağıtık sistem üzerindeki donanımlar tek bilgisayar gibi davranıyorlar. Bakın az önce dedim birçok bilgisayar var ama yine tek bilgisayar gibi davranıyorlar. Çünkü içinde sizin değeriniz var. Bu sayede bazı bilgisayarlarda teknik arıza meydana gelse bile diğer üyelerde verilerin birer kopyası saklandığı için yine sizin değeriniz, sizin kriptonuz, kriptografiniz, içindeki belgeniz her neyse saklanmaya devam ediyor. Bakın bu teknoloji şu anda geleneksel teknolojiler arasında yok. Yani blockchain teknolojisi dediğimiz olay normal bilgisayarların içinde bulamazsınız. Ancak çok güçlü bir yapay zekaya sahip olmanız gerekir ki yapay zekaların içine de blockchain teknolojilerinin gerçek yerleştirileceği uzun zamandan beri söylenen bir durum zaten. Dağıtık yapı sayesinde verilerin sahipliği kurum ya da otorite bulunmaz. Hak ağdaki kullanıcılara eşit bir şekilde teslim edilir. Veriler kimsenin tek elinde olmadığından ağdaki tüm kullanıcılar erişim sağlayabilir ve hakları vardır. Yani çoklu bir sistemden bahsediyoruz. Herkesin hakkı oluyor ve herkese eşit bir şekilde dağıtılıyor. Bankanın bile kuvvetli olduğu söylentileri zaten buradan ortaya çıkıyor diyebiliriz. Peki aklımıza şöyle sorular geliyor. Ya blockchain var. Böyle bir dijital para çıkmış. Çok kolay ödeme sistemi var. Para transferleri çok kolay. Merkeziyeti yok. Son derece güvenli. Bankadan bile güvenli. Peki blockchain'i kim icat etti? İşte asıl sorulması gereken soruyu zaten senelerden beri insanlar soruyor. Bunun hakkında aslında bir cevap var. Ama cevabın niteliğine insanlar güvenmiyor. Kimin icat ettiğine bakacak olursak arkadaşlar, blockchain'i icat eden, Bitcoin para birimini de icat eden aynı kişi veya bir grup. Bu kişi Satoshi Nakamoto adı verilen, tabi lakabı bu olduğu düşünüyor. Bir kişi ya da grup tarafından iki bin sekiz yılında ortaya çıkartılıyor. Satoshi Nakamoto. Çok enteresan bir ismi var. Blockchain'e çok benzeyen şifreli yapılar bin dokuz yüz doksan iki yılında daha önce kullanıldı mı kullanılmadı mı tartışmaları da ortaya çıkıyor ilk bilgisayarlarda. Fakat Bitcoin para birimiyle birlikte ilk defa aktif biçimde iki bin sekiz iki bin dokuz döneminde insanlığa sunuluyor. Bunun dışında Nakamoto, bu kişi ya da grup dediğimiz oluşum, Bitcoin'in çalışma yapısını ifade eden bir makale yayınlıyor. Tabii ki boşu boş bırakmıyor. Ben bunu icat eden benim diyor.
Makalesinin adı Bitcoin a Peer-to-Peer Electronic Cash System dediğimiz, yani eşler arası elektronik nakit sistemi adını verdiği bir elektronik makale de yayınlıyor. Bakın, eşler arası elektronik nakit sistemi. Zaten isminden de anlaşılıyor. Böyle bir makale yayınlıyor. Ve bu makalede Nakamoto mail hesabı üzerinden de insanlığa armağan ettiğini söylediği teknolojinin kendi kendini devam ettireceğini ve hiç bitmeyeceğini, sonsuza kadar insanlığın hizmetine sunduğunu iddia ediyor ve çok enteresan bir şekilde ortadan kayboluyor. Evet arkadaşlar, yani ortadan kayboluyor çünkü e, bir daha bulunamıyor bu kişi ya da bu grup. Ama diyor ben size bunu diyor insanlığa armağan ettim diyor. Çok kolay bir paranın e, artık tanımını değiştiriyorum diyor. Buyurun size sistem diyor. Çok enteresan bir şekilde de ortadan kayboluyor arkadaşlar. Bunu da ekleyebiliriz. Peki Bitcoin'e ya da altcoin teknolojilerine ya da bunların içinde bulunduğu blockchain teknolojisine baktığımızda bunların ne kadar güvenli olduğu sorusu karşımıza çıkarsa ne cevap vereceğiz? Arkadaşlar tabii ki de şöyle cevap verebilirim. Bitcoin'i özel kılan sadece şifreli bloklar değildir. Dağıtık ağ üzerinde güvenlik seviyesi merkezi veri tabanlarına kıyasla kat be kat artmıştır. Bugün çok güvenli bir altyapıdan söz ederiz. Tabii ki şunu da unutmayalım. Bazı şu anda aracı kuruluşlar var. Bitcoin'le işlem yapan. Örneğin televizyonlarda görüyoruz bunları. Bunlar arasına dolandırıcılar da karışıyor arkadaşlar. Kendine bir aracı kurum yaratıyor. Orada hayali bir Bitcoin alım satım işlemi gerçekleştiriyor ve insanları dolandırıyor. Bunun Bitcoin'le alakası yok. Bitcoin kendi yolunda ilerleyen bir dijital para birimi. Ama bunu kullanmak isteyen dolandırıcılar yine internet ve teknoloji altyapısını kullanarak insanların cebindeki parayı alıyorlar. Burada zaten örneklerini görüyoruz. Bunları Bitcoin'le asla kıyaslamamanızı tavsiye ediyorum. Burada saklanan verilerde tutarsızlık görülmesi durumunda ağdaki bilgisayarların çoğunda yer alan veri geçerli sayılır. Böylece kötü niyetli kişiler tarafından verilerde bir değişiklik yapılmasına karşı güçlü bir savunma mekanizmasının oluşturulduğunu daha önce de zaten söylemiştim. Bitcoin'in ya da blockchain teknolojisinin şeffaflığına bakacak olursak şöyle bir tanımlama yapabiliriz. Blockchain ağları son derece açık ve şeffaftır. Hatta bankalardan daha açıktır, şeffaftır cümlesini söyleyenler de var. Çünkü neden? Örneğin Bitcoin ağında bugüne kadar oluşturulmuş tüm blokları ve para transferlerini görmek mümkündür. Bugün bir bankaya gitseniz bu bilgiyi belki alamayabilirsiniz. Ama blockchain teknolojisinde görmek mümkündür. Ama oraya erişmek mümkün değildir.
Bitcoin ağında bugüne kadar gerçekleşmiş tüm işlemleri içeren bir blockchain dokümanı bile mevcuttur. Hatta bunu telefonunuza, bilgisayarınıza bile indirebilirsiniz. Ama indirmeden önce şunu söylemeliyim. Neredeyse üç yüz dört yüz gigabaytlık bir boşluğa ihtiyacınız olacak. O kadar bir, e, bir dokümandan bahsediyorum. Ama herkese açıktır. Son derece şeffaftır denilebilir. Peki, bunları söyledikten sonra Bitcoin'in tanımını yaptık. Kripto paralar dedik. Blockchain teknolojisi dedik. Bloklar halinde çalışıyor dedik. Şeffaf dedik. Bankalarla beraber örneğini verdik. Peki, insanlık blockchain teknolojisini nerelerde kullanabilir? Sadece para transferlerinde mi? Yani sadece para olarak mı kullanacağız? Biz dijital parayı ileride hamburger almak için mi kullanacağız sadece mesela? Bunun için mi ortaya çıktı? Bunun cevabı hayır arkadaşlar. Bu blockchain teknolojisi çıkartılan kişi tarafından sadece exchange, yani para transferi ya da para değişimi yapılmak için çıkartılmalı. Elbette o da var işin içinde. Ama gelin hep birlikte bir örneklerine bakalım. Mesela nerelerde kullanabiliriz bu teknolojiyi? İlk örnek, aklımıza gelen ilk örnek para transferleri. Blockchain Wallet'ta bulunan kripto paranızı satarak reel paraya dönüştürüp banka havalesi yoluyla e, kendi olan varlığınıza katabilirsiniz. Aynı şekilde yine exchange yaparak kendi bulunduğunuz, elinizde bulunan yerel para biriminizle kripto para satın alabilir ve orada tutabilirsiniz. Bu bir exchange'tir. Bu ilk zaten anlattıklarımızın tümü bunu işaret ediyordu. Exchange yapmak, parayı korumak, varlığı korumak. İkinci örnek. Örneğin tedarik zincirlerinde kullanılabilir. Nasıl kullanılır? Örneğin mesela dünya çapında birçok firma var. Gıda, giyim, işte bir sürü aklınıza gelecek firmalar var. Tedarik, tedarik zincirlerinde oluşan problemleri saniyeler içinde blockchain teknolojisindeki bloklar aracılığıyla tespit edebilirler ve sorunu çözebilirler. Aradıkları ürünleri çok rahat bir şekilde bulabilirler ve ürünleri fabrikadan satış noktasına kadar düzgün, sağlıklı bir şekilde takip edebilirler. Bu da insanlığa çok büyük bir hizmettir. Örnek, üçüncü örnek. Ödül programları. Yani şirketlerle alakalı, holdinglerle alakalı durum. Sadakat veya ödül programlarının merkezi bir noktada toplanarak izlenmesi ve koyulması halinde ilgili şirketlerin kapanması durumunda bile ödül bilgilerine erişim şirketlere sağlanabilir. Mesela bir diğer örnek, dördüncü örneğimiz nesnelerin interneti, yani ağ yönetimi dediğimiz yöntem.
Ağların izlenmesi sayesinde ağa dahil olan bir akıllı otomobil ya da bir akıllı telefon gibi cihazların güvenlik kontrolleri sağlanarak izinsiz girişler tespit edilebilir. Bir diğer örnek, örneğin sağlık sistemi. Dünyada birçok hastalık var. Şu anda da zaten bir pandemi döneminden geçiyoruz. Birçok kanser hastası var. Değişik türde hastalıklar mevcut ve bunların ilaçları var. Örneğin blockchain teknolojisiyle ilaç takibi yapılabilir. İlaç üreticilerinin ilaçlarını seri numaralarına göre, numaralarına göre takip ederek hastaların doğru ilacı alıp almadıklarını takip edebilirler. Bu da insanlığın son derece işine gelen çok kolay bir yöntem olur. Örneğin başka bir örnek de verebiliriz. Örneğin yine gıda güvenliği. Hepimiz marketlere girip çıkıyoruz ya da internetten alışveriş yapıyoruz. Bunların ne yediğimizi, ne içtiğimizi öğrenmek, nereden çıktığını, son kullanma tarihlerini, nerede üretim yapıldığını, bunları hepsini izlememiz, izlemek isteriz. Hepimizin sağlığı adına. Buna baktığımız zaman tüketiciler tükettikleri gıda maddelerinin üretiminden markete gelene kadar geçirdikleri süreci takip edebilirler. Ve yine satın alırken de ilk maddede olduğu gibi güvenli bir şekilde satın alabilirler. Yine ticaret konusu. E-ticaret, dünya üzerindeki ticaret, dönen ticaret ve para transferleri de Bitcoin veya blockchain yoluyla, diğer altcoin'ler aracılığıyla yapılacak kıvama gelebilir gelecekte. Tabii bu verdiğim örnekler çoğaltılabilir. Ben beş altı tane örnek verdim ama örnekler on altı tane de olabilir, otuz altı tane de olabilir. Birçok alanda blockchain teknolojisini insanlık gelecekte kullanabilme ihtimali vardır diye düşünüyorum. E, son gelinen e, noktada da tabii Bitcoin ile alakalı e, öngörülemez bir durum var haberlerden de anlaşıldığı üzere ama e, ben sadece blockchain teknolojisini anlatmak istedim. Ortaya ne çıkmış bunu anlatmak istedim. Tabii Bitcoin ne olur? E, nereye gider? Altcoin'ler nereye gider? Bunu da tabii ki e, bilmiyoruz nereye gideceğini. Ama e, tabii buradan bir, hani derler ya yatırım tavsiyesi değildir diye. Bu zaten bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece size e, bilgi vermek istediğim bir sunum oldu. E, o yüzden beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bu konu hakkında yorumlarınız gelecektir. Bu konu hakkında yorumlarınızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bakalım dünyamız ta Lidyalılardan bu yana nereye gidecek? Hep beraber güzel bir şekilde göreceğimize inanıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.